Merhabalar Sektörün Yıldızları izleyicileri. Bu bölümümüze ülkemizin eşsiz güzelliklerine sahip özel şehrimiz Muğla ile başlıyoruz. Ve şu anda İl Tarım Müdürlüğü'nün misafiri oluyoruz. Yanımızda İl Tarım Müdürü Barış Saylak bulunuyor. Merhabalar Barış Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Öncelikle sizlere yeryüzü cenneti bu güzel ilimize ve bizleri ziyaretinize şahsım ve kurumum adına yürekten teşekkür ederek başlamak istiyorum. Güzel Muğla'mıza Ekotürk ekibi olarak hoş geldiniz diyorum. Tabii ki Barış Saylak 1967 yılında Milas'ın Muğla'ya bağlı Milas ilçesinin Meşeli köyünde çiftçi bir ailenin altın numaralı son çocuğu olarak dünyaya geldi. İlkokulu köyümüzde, ortaokul ve liseyi Milas'ta okuduk. Daha sonrasında 1984 yılında Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesini kazanarak eğitimimize orada devam ettik. 1989 yılında Veteriner Fakültesinden mezun oldum. 90 yılında Milas Belediyesi'nde veteriner hekim olarak işe başladım. Çok uzun yıllar Milas Belediyesi'nde 2014 yılına kadar veteriner hekim, belediye başkan yardımcılığı, efendime söyleyeyim soğuk hava mezbaha sorumlu müdürlüğü görevlerinde bulundum. 2014 yılında 6360 sayılı Büyükşehir Yasası'yla Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde kurumum tarafından görevlendirildim. Orada da 4,5 yıl hizmet ettikten sonra 2019 yılının 11 Kasım 2019 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü görevine atandım. 3,5 yıldır bu görevi elimizden geldiği ölçüde hem Muğla'nın bir evladı olarak daha kendimizi sorumlu hissederek ve sahada olması gerekiyor tarımın, bu şiarla arkadaşlarımızla gece gündüz elimizden gelen çabayı, gayreti gösteriyoruz. Takdir tabii ki çiftçilerimizin, üreticilerimizin.
Muğla denilince aklımıza ilk deniz gelse de aslında Muğla tarım alanlarıyla, su ürünleri yetiştiriciliğiyle de ünlü bir ilimiz. Sizden projelerinizden bahsetmenizi istesek öncelikle hangi projenizden bahsetmek istersiniz?
Takdir edersiniz ki Muğla algısı işte çok önemli, dünyada ve Türkiye'de marka olmuş turizm kentleriyle Bodrum'u, Marmaris'i, Fethiye'si, Datça'sı, Ünlü turizm destinasyonlarına sahip bir il. Dışarıdan bakıldığında bir turizm kenti algısı var. Oysa ki Muğla sıfır rakımından, deniz kenarından başlayıp 2800 metrelik rakıma kadar çok polikültürlü ve poliiklimli bir yapıya sahip. Bu Muğla'nın avantajı. Burada sahilde narenciye de yetiştirebilirsiniz. Ejder meyvesi de yetiştirebilirsiniz. Ula'da fındık da yetiştirebilirsiniz. Sonuç itibariyle bu çok farklı yükseltilerde ve iklimsel özellikleri sebebiyle tarım ili aynı zamanda. Dolayısıyla biz başladığımızda göreve ilk hedef olarak şunu koyduk. Tarımla turizm kol kola Muğla ekonomisine güç verecek. Muğlalı üreticilerin içeride ürettiği ürünleri sahildeki o son derece modern ülkemizden gelecek misafirlere de yurt dışından gelecek misafir dostlarımıza da bu hem kırsalda kalkınmayı yükseltecek hem de gelen konuklarımızın sağlıklı, güvenilir gıda arzıyla beslenerek ilimizin marka değerini yükseltmek en büyük hedefimiz. Şükürler olsun ki pek çok projeyi bu minvalde yürütmeye başladık. Bakınız, Muğla'nın öyle bir özelliği var ki mesela pek çoğu bunu bilmez. Su ürünleri yetiştiriciliğinde, deniz kültür balıkçılığı yetiştiriciliğinde ilimiz 2022 yılında, onu öncelikle belirteyim, 2019 yılında geldiğimde 374 milyon dolarlık ihracatı vardı. Su ürünleri yetiştiricilerimizin ürettiği levrek, çupra gibi ürünlerin yurt dışına satışı. 2022'yi Muğla'mızın çalışkan üreticileri, aynı zamanda alabalık yetiştiricilerimiz 804 milyon dolarlık bir ihracat rakamıyla kapattık. Bu Türkiye su ürünleri ihracatının %40'ının bu ilden yapıldığına delalet, hem yetiştiricilikte hem de ihracatta Türkiye birincisi olmayı sürdürüyoruz. Önceliğimiz turizmle tarımı bir arada götürmek için, sürdürülebilir tarım hedefimiz için temiz toprak, temiz su, temiz çevre, temiz denizler ve sürdürülebilir tarım, güvenilir gıda arzı mottomuzla harekete geçtik. Bu anlamda öncelikle su ürünleri yetiştiricilerimizle hep birlikte oturduk, konuştuk. Bütün birliklerle.
Denizlerimizin hem kıyı avcılığı için hem yetiştiricilik için temiz olması, yetiştiriciliğin sürdürülebilir olması için buraları temiz tutmamız gerekiyordu. 2020 Ağustos'unda hemen bir protokol imzaladık ve herkesi üretim alanlarının etrafından sorumlu tutarak temizliği konusunda sorumlu addettik. Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğümüze bağlı arkadaşlarımızla, bölgedeki turistik tesislerle ve yetiştiricilerimizle, yine su ürünleri avcılık kooperatiflerimizle tarihte ilk kez 13 balıkçı barınağında deniz dibi temizliği yapan, sahil temizleyen İl Müdürlüğü Muğla İl Tarım Müdürlüğü'dür. Bunu da gururla söylüyorum. Muğla genelinde Türkiye'de ilk kez 13 ilçede 456 lokasyonda sızdırmasız konteynerlarda bu bitkisel bitki koruma ürünleri ambalaj atıklarını ve sıvı gübre ambalaj atıklarının toplanması projesini hayata geçirdik. Farkındalığı arttırmaya gayret ettik. Ve yılda 50 ton gibi, bu ürünlerin ambalajları çıkıyor Muğla'daki tarımsal üretimde. Bunun doğamızı kirletmesine müsaade etmemek için yola çıktık. Bir aracımızla düzenli olarak bu atıkları topluyoruz. İzmir ve Denizli'deki bertaraf tesislerinde bertarafını gerçekleştiriyoruz. Onun ötesinde Muğla biliyorsunuz ormanlık alanları çok geniş bir alan. %68'ler. Her ne kadar 2021 yılında küresel iklim felaketinin olumsuz sonuçlarıyla kaldığımız son yıllarda çok büyük yangınlar atlattık bildiğiniz üzere. Yine sel felaketleri vesaire tüm yurdun dört bir yanında bunları yaşıyoruz. Ama Muğla tipik bir Akdeniz'le Ege'nin birleştiği bir alan. Mikroflorasında pek çok endemik bitki barındırıyoruz. Tıbbi aromatik bitki dağlarda defnemiz, adaçayımız, kekiğimiz kendiliğinden var. Salebimiz. Ama dedi ki bir proje hazırladık. Tarım ve Orman Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü ile birlikte Muğla'yı tıbbi aromatik bitki yetiştirilmesinde kümelenme merkezi seçtirdik. Ve 2020 yılından bu yana son 3 yıldır Muğla'da Muğla'mızı 6 milyon tıbbi aromatik bitki fidesiyle toprakla buluşturduk. Bakınız burada hedefimiz artık Güney Ege Kalkınma Ajansı ile valiliğimiz aracılığıyla işte bakanlığımız hep birlikte üniversitemiz Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi artık bu üretimini yaptığımız tıbbi aromatik bitkilerden kozmetikte ve tıpta kullanılmak üzere yağlarının distilasyonunu hazırlayan proje, çıkaran proje aşamasına geçti. Ve pek çok üreticimiz de bu anlamda destekliyoruz. O anlamda ilimiz için, ilimizin kadınları için özellikle kırsal alanlarda, yani ova toprağı olmayan yerlerde ciddi bir gelir kapısı oluşturdu. Yine Muğla'mız bildiğiniz üzere salep endemik bir bitki. Korunmaya muhtaç bir bitki. Yıllarca vahşice doğadan sökülen salepler kullanıldı. Neredeyse tür kaybı yok olmak üzereydi. Bakanlığımızın desteğiyle Muğla'yı yine salep üretim merkezi yaptık. İlk kez Türkiye'de Muğla'da Salep Üreticiler Birliği'ni bir kadın üreticimizle başkanlığa getirdik. Kendileri bir oluşum yaptılar. Dolayısıyla müthiş bir iş ortaya çıktı. Her taraftan, ülkenin dört bir yanından talebi karşılamaya yetemiyoruz inanın. Ciddi de bir gelir kapısı oluyor. Bu ve bunun gibi projelerle yeniden yeniden kırsalda üretimi en üst noktaya getirmek en büyük hedefimiz. Bu doğrultuda da ciddi adımlar atıyoruz. Asıl bizi bahtiyar kılacak, mutlu edecek olan tam olarak da budur. Yine bakınız Muğla'daki arazi yapısı dikkatinizi çekmiştir. Çok öyle geniş, büyük araziler yoktur. Yani dar alanda 2 dekarlık, 3 dekarlık yükseklere çıktıkça işte arazi mülkiyet sorunları verasetten sonra varisler arasında. Burada kırsalda yaşayan kadınlarımızı tarlada, kırsalda nasıl tutarız, ailelerine nasıl geçim sağlar diye bir Vali Hanım Çileği projesini göreve geldiğimizde proje başlamıştı. İl genelinde 30 dekarlık bir bahçe yapılmıştı çilek konusunda. Muğla'da arazi büyüklükleri çok geniş ölçekte değildir. Genelde parçalanmış arazi yapısına sahip, yukarıya yükselti arttıkça arazi metrekareleri düşer.
Ancak kırsalda yaşamın, üretimin devam etmesi, yerelde kırsal kalkınma modelini hayata geçirmek için kadınlarımızın üretimde bulunması, çünkü yuvayı yapan dişi kuş derler bizde, kadınlarımızı üretim hayatının içine sokmamız gerekiyordu. Bu anlamda 2019 yılında Vali Hanım Çileği projesiyle başlatmış olduğumuz Valilik YİKOP desteğiyle başlangıçta göreve geldiğimizde 30 dekar olan çilek bahçesini bugün itibariyle 2023 yılında 1000 dekara çıkardık. Burada yaklaşık 1400 kişi istihdam ediliyor. 500'ü bu insanlarımızın istihdam edilenler kadın üreticilerimiz. Bakınız şu anda Muğla çileği ovalarda, daha sıcak olan yerlerde Seydikemer, Fethiye, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Milas'ta devam ediyor. Ama biz 1000 rakımın üzerine çıktık. Yayla bölümlerinde onların hasadı Haziran sonu Temmuz gibi başlıyor ve burada aralığa kadar, hava koşullarına, yılbaşına kadar çilek üretimi devam ediyor. Ve hakikaten çok ciddi anlamda talep oldu projemize, üreticilerimiz memnun, son derece mutlular.
Oscar ödül töreni gibi görkemli olan yarışmanız yakında gerçekleşecek.
İnşallah.
Zeytinyağı Oscar'ları ne zaman sahiplerini bulacak?
Şimdi şöyle, Muğla aynı zamanda zeytinin ve zeytinyağının da başkenti. Bu anlamda işte meyve ağacı dikili alanlarının çok önemli bir bölümü, %75'i Muğla genelinde 1 milyon dekar alanda zeytin ağacımız var. Dolayısıyla mesela 2022-2023 sezonunda Türkiye'de yağlık zeytin üretiminde Muğla birinci oldu. Bu Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçılar Birliği'nin rakamları. Ben söylemiyorum. Tabii ki Milas zeytinyağının, Memecik soğuk sıkımın Avrupa Birliği'nden tescil alan ilk ve tek zeytinyağının da Milas zeytinyağı olması Muğla'ya ayrı bir önem katıyor. Buradaki hedefimiz şuydu. Zeytinin zeytinyağına kayıpsız kaliteli yolculuğu diye bir proje evresinde bu zeytinyağı Oscar'larını, ödül törenini, yarışmasını çıkardı. Bakınız çok ilginçtir. İlk yaptığımızda 2020 yılında 77 tane başvurumuz vardı.
Şimdi 139 başvuru sahibimiz var. Dördüncüsünü yapacağız. Son 3 yılda yaptığımız yarışmadan sonunda 49 tane firma bu yarışmaya katılan butik marka ismi aldı. Markalaştı. Şu an Muğla genelinde çok ciddi anlamda markalaşmaya dönük zeytin ve zeytinyağı üretimi yapılıyor. İşte biz ne isteriz? Tarladan fabrikaya, o zeytinin sevkiyatından, üretiminden hatta üretiminden doğru budama, doğru ilaçlama, doğru zamanda bizim teknik elemanlarımızla yapılması gereken bakım ve besleme, hepsini de zeytinde verimsizlik nedenleri ve sorunların giderilmesi projemizin içerisine koyduk. Hep birlikte sahada arkadaşlarımız tek tek işletmeleri dolaşıyorlar. Şükür ki bugün 180 civarında bir butik marka zeytinyağından bahsediyoruz. Firmadan bahsediyoruz. Bu bizim için bir gurur kaynağı. İşte benim o zaman köydeki Mehmet amcamın ürünü de daha iyi, fiyatları da son derece iyi, değer kazanacak. Hem ilimizin önümüzdeki süreçte agroturizmle ilgili hedeflerimiz var. Bununla ilgili turizmle beraber çalışıyoruz ve taklite tağşişe uğramadan güvenilir Tarım İl Müdürlüğümüzün gıda kontrol ekiplerinin denetimleriyle üreticimize sunacağımız satış noktaları ve turizm tesisleri olacak. İlimize konuk olarak gelen misafirlerimizi, turistlerimizle orada zeytin hasadına, zeytinyağı sıkımını da göstererek böyle bir destinasyon da oluşturmak için çalışmalarımıza başladık. İnşallah bir dahaki sezonda turistlerle beraber Ekotürk'te bu güzel programı bir daha yaparız diye düşünüyorum.
İlkokul çağındaki çocuklarımız için yaptığınız Tinga ve Dedektifler hakkında bilgi verebilir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum bunu sorduğunuz, hatırlattığınız için. O benim göreve geldiğim günden itibaren en büyük hayalimdi. Bugün bu sabah daha yine yaklaşık 35 çocuğumuzu ağırladık kurumumuzda. İyi tarım uygulamalarıyla tarımın ne demek olduğunu zaman zaman çocuklarımızı alıyoruz. Onları tarımsal üretim etkinlik alanlarına götürüyoruz. Canlı olarak balığı, su ürünlerini, bahçeden portakal toplamayı, hayvancılık işletmesinde süt sağımını vesaire gösteriyoruz. Ağaç yaşken eğilir diye atasözlerimizin en başında gelen bu sözden hareketle çocuklarımız çok iyi yetiştirilmeli diye düşünüyorum.
Son olarak izleyicilerimizle neleri paylaşmak istersiniz?
Sizin aracılığınızla herkese seslenmek istiyorum. Bir çiftçi gördüğünüzde lütfen bir merhaba deyin, bir dokunun. Onlar pazara getirdiği üründe, yediğiniz her lokmada çok yoğun bir emek olduğunu bilmenizi istiyorum. Ben bu vesileyle bütün zorlu koşullara rağmen üretime devam eden Muğla'mızın o güzel yürekli, çalışkan tüm çiftçilerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Her şeye rağmen tarımı terk etmedikleri için minnet duygularımı ve şükranlarımı sunuyor. Ellerinden öpüyorum onları.
Bu keyifli ve bilgilendirici sohbetiniz için teşekkür ederiz.
Asıl ben Sektörün Yıldızları programının yapımcılarına, emeği geçen kamera arkasındaki, vizördeki arkadaşlarımız, ulaşımcınızdan herkese şahsım ve kurumum adına bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir üretici olarak yürekten teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum? Dile kolay, 17 yıldır bu programı başarıyla yapıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla 60 bin civarında kurumla röportaj yaptınız. Kişilerle, üretimdeki insanlarla. Bu başlı başına müthiş bir başarı öyküsü. Hakikaten tüm emek koyanlara yürekten şükranlarımı sunuyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.